Güzel. Bisikletim çok güzel. Bugün bisiklet sürüyorum. Aa, bisikletim bozuldu. Ali Usta lastiğim patladı.
Efendim kardeş. Tamam, geliyorum.
Usta nerede kaldın? Geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Sana bakayım. Tamir et.
Neyi var ustacığım?
Oğlan da şuraya tamir edecek ya.
Nereyi?
Buraya tamir edecek ya. Sonra.
Neyi varmış bunun acaba? Lastiği mi patladı?
Evet, lastiği patladı.
Tamam.
Şoförü bir şey mi yaptı ya? Anlamış, anlamış, anlamış gel. Çiz, ben kesmiş, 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 kesmiş.
Bunu sıkalım ben bunu.
Tamam, gidiyorsunuz.
Tamamdır Abdülbasit Bey. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Lastik patladı. Şoför akladı. İçindeki şişkoların göbüşüne patladı. Pat pat.